Bir tek ricam Sivasspor'un taraftarlarından şu yorumlardaki şu hakaret edici çocuklara karşı şeyleri Allah rızası için yapmayın. Aynısını size yapsalar ne düşünürsünüz? Allah aşkına ya. Hakaret ediyorsunuz. Yok şöylesi, yok böyledir diye. Bu nedir sosyal medyadaki bu kirliliğin durumu nedir arkadaş ya? O yüzden de biz şimdi elimizden geldiği kadar eksik olmamıza rağmen, sakatlarımız çok olmasına rağmen yolumuza devam ediyoruz. Sivasspor'a yakışır şekilde de oynamaya devam edeceğiz. Bir puanlar bölüşüldü. İyi ve güzel bir mücadele vardı. O yüzden futbolcularımı kutluyorum. Şimdi kupa. Biz bu kupayı kazanma şerefine de nail olmuş bir takımız. Yeri gelmişken tekrar arayayım. Rıza Çalımbay Hoca'ya da bundan dolayı ayrıca bir teşekkürü de fazlasıyla hak ediyor. Sevgiyi de hak ediyor. Zaten Sivas'ın kendi öz evladı. Kupa bizim için de artık önem arz ediyor. Bu tür anlamında ama ligin boyutuyla ilgili maçtan 3 günde bir olması, sakatlıkların ardı ardına gelmiş olması ve böyle maçlarda da sakatlıkların çok olması nedeniyle bazı rotasyonlar yapacağız. Ve ondan sonra hafta sonunda da zaten Rize maçımız var. Gene bir 3 günde bir maç ve o 3 günde bir maçlardan arzuladığımız, istediğimiz sonuçlar alarak taraftarımızı mutlu etmek istiyoruz. Transfer gerçekten çok zor oluyor. Adam almak için adam alabiliyorsunuz ama adamı gerçekten sizin ihtiyacınız olan mevkisinde ve istediğiniz adam almak, özellikle iyi futbolcuları takımlar bırakmak istemiyor ve bunların da ekonomik anlamda çok büyük külfiyeti var ve bundan dolayı da biraz süreç uzuyor. Şimdi bir futbolcu anlaşıyoruz, kulüp son anda vazgeçiyor. Bir tanesiyle bonservis anlamında atıyorum 200 bin isterken bir anda 750 bin istiyor. Menajerler aynı futbolcuyu zaten 20'ye yakın menajer atıyor. Bu sefer futbolcuya ulaşıyor. Diyor ki ya ben sana daha fazla para aldırırım, niye oradan gidiyorsun deyip futbolcunun aklını çeliyor. Gibi gibi birçok problemler oluyor. Ama bizim inancımız şu, gizli yürüttüğümüz iki tane transfer var. Özellikle olaya müdahil olmamla birlikte. Bu iki transferi salı çarşambaya kadar en azından kupa maçı indirmek istiyoruz ki takıma adaptasyonu iyi olsun. Bu arada İbrahim Akdağ ayrı bir parantez açıyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Çok büyük fedakarlıklar yaptı. Alacakları trilyonlarca parayı bıraktı ve bizi tercih etti. O yüzden de ona bir teşekkür ediyorum. Son maçta da gerçekten 40 yıllık Sivaslı gibi topunu oynadı. Bununla beraber Bartu gencecik bir evladımız olarak oynadığı oyunla, yeteneğiyle herkese hayran bıraktı. O yüzden ikisine de teşekkür ediyorum. Kerem sakatlık yaşadı ama inşallah en yakın zamanda o da düzelip takıma katkı yapacaktır.